Herkese merhaba. 2023 Tayland yapımı Açlık isimli filmden bahsedeceğim sizlere. Şimdi bu filmi 2 saat 25 dakika yaptığınızda acaba boyunuz göğe mi ulaştı? Hiç bilmiyorum. Yani ne gerek vardı bu kadar süreye? Ayrıca sosyal mesaj kısmına da girmişler ama çok etkileyici bir konu üzerinden ilerleme olmamış. Filmin yemek görselleri muhteşemdi. Ona söyleyecek başka bir lafım yok. Bir zamanlar yemek sektörüne de girdiğim için aşçıların, şeflerin, ustaların, hatta bu işe yeni girmiş olan çırakların bile havasından geçilmediğini çok iyi biliyorum. Dünya starları bile bu saydığım kişilerin yanında halt etmiş. Sanki sanırsın mutfakta hepsi birer dünya starı. Ve sanki bütün yemekleri bunlar icat etmiş. Bir de hayat dersi verir gibi pozlar falan. Aynen hepsi filmde de mevcut. Egoların kavgası. Zaten bu filmdeki şefin de o uyuz hareketleri egosunun ne kadar tavan yaptığını gösteriyor. Bu açıdan oyuncular iyi bir gözlem yapmış aslında. Filmin başrol oyuncusu olan kadının sürekli üzgün ve yorgun halleri beni film boyunca rahatsız etti diyebilirim. Film her şeyden önce asla gerilim falan değil. Sadece mutfakta yaşanan gerilimli ve stresli anları yaşatmışlar. Hani dedim ya, ben de mutfak işlerinde yer almıştım bir dönem diye. Gerçekten çok yoğun olduğunuz dönemde inanılmaz stresli ve korku filmlerini aratmayacak bir şekilde mutfakta çalışma sürüyor diyebilirim. Hatta bazen mutfak çalışanları o yoğunluk ve stresin içerisinde kan gövdeyi götürüyor şeklinde bile çalışabiliyorlar. Tayland'ın sokak yemeği kültürüne de yer vermeleri ve daha zengin kesime de hitap ediyor olan kısımları bence fena değildi. İlk yarı benim için gayet güzel, akıcıydı fakat ikinci yarı için bunu ne yazık ki söyleyemeyeceğim. Biraz sıkıldığımı söyleyebilirim. Çok sevebildiğim bir film olmadı ama yine de karar sizin. Belki siz filmi seversiniz. Yorumlarda buluşalım bu konuyla ilgili. Şimdi filmin biraz konusundan bahsedeyim. Genç ve yetenekli bir sokak yemekleri aşçısı eğitim almak için kötü şöhretli ve acımasız bir şefin yanına gitmeyi kabul eder. Ve burada sınırların biraz zorlanması gerekecek. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan ve yeni filmler keşfetmek istiyorsan beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Korkuyla kal.
สนุกไหม